Kahramanmaraş'ta Bugün Gazetesi ekibi olarak Kahramanmaraşlı vatandaşlarımıza koronavirüs sürecinin nasıl geçtiğini sorduk.
Yani e, bakın göbeğimden anlayabilirsiniz. Kilo aldım. Evde e, yemek yaptık eşimle beraber.
Evet.
Tabii artı yönleri oldu ama eksi yönleri de çok.
Evet.
E, şunu söyleyebilirim. E, ben öğretmenim.
Evet.
Yani gerçekten okulu özlüyoruz, öğrencileri özlüyoruz. Ama genel olarak e, psikolojikmen gerçekten e, çok sıkıntılı durumdayız yani. Hani toplum olarak da. İnşallah bir an önce biter.
Koronavirüs.
Koronavirüsten sonra haliyle yaşamda değişiklik olacak. Halk arasına girdiğinde, topluma girdiğin zaman mes- kurallar vardır. Kurallara uymamız lazım. O kurallara dikkat etmezsek zaten hastalıktan kurtulamayız. Ülkemiz kurtulmaz.
Nargiza Racabova. Ha, koronavirüs nasıl etkiledi? Ya çok zor durumda kaldık ya. Biz şimdi yabancı böyle durumda geliyorsunuz. Burada her yer kapalı. Bir şey yapamıyorsan çocuklar orada da. Sıkı sıkacak, çok sıkacak. Daha iyi de bakılsa daha iyi olur. Şimdi açıldı her yer diyor da ama çok iki aydan sonra düşünüyorum daha kötü olacak diye düşünüyorum. Çünkü herkes şimdi çıkacak, çocuklar çıkacak, yaşlı da böyle çıkacak. Hiç kimse masafada böyle kurmuyor. Kuruyor bazında bazında kurmuyor. Ama o kadar iki yıldan sonra bilmiyorum belki çok kötü olabilir. Maskesiz de arabada geçemiyorsan polis trafikler böyle çıkıyor. Devamlı böyle bakıyorlar. Herkes normalden bir şey. Kolonya falan da her şeysi var. Öyle durumda. Ben Samarkand, Uzbekistan'dan.
Çevremde virüse yakalanan çok e, uzaktan bir akrabam yakalandı. E, Allah rahmet eylesin. Vefat etti. Ama öyle yakın çevremde e, etkilenen olmadı yani. Genelde içeride e, şey yaptılar, kendilerini gizlediler. Koruduk yani.
Virüs, ben virüse inanmıyorum. Kaç kişi öldü Maraş'ta? Ya, ma- insanlarla Türkiye'den kaç kişi öldü? Virüs bitti mi?
Tamam.
Hayır.
Virüs bitti şu anda. Şu anda virüs bitti.
Virüsün bittiğini nasıl kanıtlayacaksın bize?
Her, her tarafta söylüyorlar virüs bitti şu anda.
Virüs bitti.
Niye?
Virüs...
Berberler açıldı. Her taraf açıldı. Dolmuşlar açıldı. Trafik hiç her şey şu anda yerli yerinde.
Koronavirüs süreci, ben üniversitede yüksek lisans öğrencisiyim. Derslere gidemedik, dijital ortamda, internet ortamında sürdürdük. Tabii biraz sisteme alışmamız zor oldu. Diğer yönden de ticaretle uğraşıyorum. Ticaret durma noktasına geldi bir ara. Hükümetin bazı desteklemelerinden dolayı, Allah razı olsun hükümetimizden, devletimizden, biraz kıpırdama oldu. Bundan sonra normalleşir diye düşünüyoruz.
Yakın çevremde Oldu. Oldu ama doktora erken gittiği için tedavisi olumlu oldu. Erkenden teşhis konulduğu için erkenden kurtardı kendisini.
Evet.
Ben çalışıyordum normalde tekstil fabrikasında. üç ay izinliyiz, devlet destekli.
Evet.
Ee, kısa ödemeli iş ödeneği alıyoruz. Evdeyiz çocuklarımızla yani. Ee, olabildiğince sosyal mesafeyi koruyoruz. İşimiz olmadığı zaman dışarı çıkmıyoruz. Yani gezmelere gitmiyoruz. Olabildiğince evde duruyoruz.
Her ülkenin, herkesin etkilendiği gibi biz de etkilendik. Ee, iş yeri olarak etkilendik. İşte toplum olarak etkilendik.
Vallahi çok kötü <laughs> etkiledi. Hiç dışarı çıkamadık.
Yani her şeyinden etkiliyor.
<laughs> Yani maddi, manevi.
Evet.
Bir de dışarı çıkmamak çok kötü bir şey yani.
Evet. Yakınlarınızda koronavirüse yakalanan oldu mu?
Yok, hiç öyle yakınlarımızda, konumuzda, komşumuzda öyle bir şey olan olmadı yani.
Evet. Yeterli mi?
Alınan tedbirler yeterli. Sağlık Bakanlığı bu konuda çok güzel çalışmalar yürüttü. Yani bu koronavirüs tedbirini dünyada herhalde ülkemiz en iyi şekilde yürüttüğüne inanıyorum.
Bu düş, e, alınan tedbirleri bilim adamları bizden daha iyi bilir. Onlar ne uygun görürse biz de halk olarak yapmaya çalışırız. Onlar bizden daha iyi bildiği için bizim ilgi, bilim şeyimize girmez tabii, ilgi alanımıza girmez. Bilim adamları ilgilendirdiği için bilim adamları daha iyi kurallar bulur.
Yani e, tabii ki yani nispeten başarılı buluyorum ama hani çok da e, tabii şöyle hani hükümet olarak veya e, yani devlet olarak yapılan uygulamalar iyi. E, ama insanlar olarak yani bilinçlendirme çalışması yapılabilir. Hani psikologlar e, etkin olarak insanlara açıklamalar yap- yapabilirler. Ama yani şey değil, hani yeterli değil. Hani biz biz yeterli değiliz. Yoksa istediğin kadar e, şey al, hani önlem al.
Vallahi iyi abi, dünya etkiledi, bizim Türkiye'de ki yani. Niye yapacak bir şey yok, Allah'tan geldi bir iş.
Evet. Evet.
Cumhurbaşkanımız iyi, bundan iyi adam olmaz. Haksız mıyım? En iyi adam yani bu adam. Bu kurtardı, Türkiye'yi kurtardı. Daha ne etsin? Uğraştı, uğraşıyor, uğraşıyor, uğraşıyor. Ne etsin? Gene vatandaş bir anlamıyor.
Yani benim yakınımı bırak, ben arkadaşlarımın yakınlarından da duymadım. Yani öyle bir e, duyumum yok. Hani etrafımda koronavirüse yakalanan hiç kimse yok. Ya tedbiri kişi kendisi aldığı sürece tedbirdir yani. Yoksa herkes her şeyi söylüyor zaten. Olması gereken oluyor aslında.
Ee, vallahi yeterli değil. Nasıl desin, çünkü biz ediyoruz ama gençler de dikkat etmiyorlar yani. Gençler bayağı dışarıdalar yani.